Şimdi şöyle bir yuvarlak tepsimiz var. İçin reçine çalışacağız inşallah. Kenarlardaki yuvarlak satı biraz hareketlendirmek istedik. Böyle tamamlayarak desen çalışıyoruz. Böyle tamamlama desenlerde mutlaka biz burayı baz almıştık. Mutlaka bir önceki yere deseninizi denk getirin. Şöyle oldu gibi gözüküyor değil mi? Gerdirin. Bismillah. Böyle bombeli satıhları tek başına çalışmayın. Tek başına çalışacaksanız da stencil spreyi mutlaka kullanın. Biz şimdi iki kişiyiz. Biraz da yürek yedik. Hani derler hocanın dediğini yap, yaptığını yapma. <laughs> Değil mi? Stencil sprey ile daha hatasız sonuçlar elde edersiniz. Kulp bölümüne geldik. Tamamını da kaplamak zorunda değilsiniz böyle yüzeyleri. Ortaya bir desen de yapabilirsiniz ama ben bu deseni çok seviyorum. Bunu yapmayı önerdim. Sağ olsun o da kabul etti.
Şurada.
Zaten çok boyutlu değil, farkındaysanız böyle iyice kazıyorum. Mutlaka boyut farkı çıkacaktır. O zaman da ne yapıyoruz? Kuruduktan sonra böyle bir zımpara geçiyoruz üzerinden. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Şöyle normal hali, şu bölüm kaldı, düzdü. Bu hale dönüştürdük. Tabii böyle kuruta kuruta çalışmanız gerekiyor ki çünkü yuvarlak bir yüzey. Şimdi bir tarafını kurutalım. Diğer tarafı çalışalım o zaman. Al hayatım. Buraya koy. Bak gayet güzel tamamladım.
Çok güzel oldu.